Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bu programımızda inşallah İmam-ı Rabbani Hazretlerinin birinci cilt yüz altmış beşinci mektubunu ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin, vesile eylesin ve cümlemizi bu mektubun muhteviyatından müstefid eylesin. Amin. Mektup Seyit Nakip Şeyh Feride yazılmıştır. Bu zat çok önemli. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin kendisine bol miktarda mektup yazdığı ve hatır ettiği bir zat. Mektup Efendimiz Aleyhisselam'ın ona tabi olmakla alakalı ve tabi o tabi olmanın da Efendimiz Aleyhisselam'a muhalif olanlara, onun getirdiği dine muhalif olanlara buğz ve düşmanlık yapmak gerektiğini de izah etmekte. Yani bu tek taraflı seviyorum, tabi oluyorum ama muhalif olanlara karışmıyorum çizgisini tasih ediyor. Sevgi hile istemez. Seven sevdiğine her şeyle tabidir. Ona düşmanlık edenlere de buğz etmek mecburiyetindedir. Evet. Şöyle başlıyor İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubu. Allah Subhanehu sizi şekli mirasla Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem soyundan olmakla şereflendirdiği gibi Haşimi sülalesinden ve Kureyş kabilesinden olan Ümmi peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem manevi mirasına erişmekle de şereflendirsin. Bu duaya amin diyen kula Allah merhametiyle muamele etsin. Amin diyelim biz de İmam Rabbani Hazretleri'nin duasına biz de dahil olalım inşallah. Ne kadar güzel. Efendimiz Aleyhisselam'ın e, demek ki muhtelif mirasları var.
Bir defa bütün insanlar için geçerli olan mal mülk mirası Efendimiz Aleyhisselam için geçerli değildir. Peygamberlerin dünyevi mal mirası olmaz. Onun için Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anha validemiz Efendimiz Aleyhisselam vefatını müteakip halife olan Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a giderek ya Ebu Bekir, sen vefat etsen senin mirasın, malın, tereken kime kalır dedi. O da çocuklarıma kalır dedi, varislerime. Peki babamın malını bana niçin vermiyorsun dedi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da ya Fatıma, ben seni hiç üzmek ister miyim? Ben Efendimiz Aleyhisselam'dan işittim ki peygamberlerin dünya e, malından e, miras yoktur. Dünya malına varis olmaz. Onun için dedi size veremedik. Demek ki herkes için var olan mal, mülk, e, nakit, dünya malı mirası peygamberlerde yok. Ama iki türlü miras var. Şekli miras, manevi miras. İmam Rabbani Hazretleri burada olan iki mirastan bahsediyor. Şekli miras, Efendimiz Aleyhisselam'ın kanını taşımak, Ehl-i Beyt'ten olmak. Manevi miras ise Efendimiz Aleyhisselam'ın bıraktığı ilim. Bu ilmin içine tabi hem zahiri ilimler hem batın ilimler hepsi giriyor. İlim mirası. Demek Efendimiz Aleyhisselam'ın şekli mirası soyundan gelenler, kanından gelenler, o da Fatıma Zehra annemizle Hazreti Ali Efendimizin keremallahu veçhe soyundan gelenler oluyor. Manevi mirası da ulema ve evliya. Ulema ve evliya. Şimdi mektup Seyit e, Nakip Şeyh Feride yazıldığı için seyitlik burada onun tabi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan geldiğini gösteriyor. İmam Hüseyin'in soyundan gelenlere Seyit, İmam Hasan'ın soyundan gelenlere Şerif deniliyor. Demek ki şekli mirasla Allah Nakip Şeyh Ferid'i seyitlik vermekle, ona fıtratta, doğuşta o soydan getirmekle onu miras kılmış. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. E şimdi şekli mirasla varis olduğun Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Allah seni manevi mirasına erişmekle de şereflendirsin diyor. Biz de amin diyoruz. Niye bir daha amin diyoruz? Çünkü bu duaya amin diyen kula Allah merhametiyle muamele etsin buyurmuş. Buna nail olmak için.
Onun şekli ve maddi mirası halk alemiyle, manevi mirası ise imanın ve marifetin merkezi ve kemalatın ve hidayetin yeri olan emir alemiyle ilgilidir. Şimdi bu mirasları teferruatlandırıyor, açıklıyor. Halk alemi, emir alemi. Şekli miras nimetinin şükrü, yani seyit olmanın, şerif olmanın şükrü. Çünkü bu büyük bir nimet. E şimdi herkes seyit olmak ister, olabilir mi? Olamaz. Allah kime ikram ettiyse, o nimeti kime verdiyse odur. Belki manevi mirastan varis olmak kapısı herkese açık ama şekli miras, Ehl-i Beyt'ten olmak kapısı Allah'ın seçtiklerinden sınırlı. Çalışarak, çabalayarak ben seyit olacağım, şerif olacağım demekle kimse seyit ve şerif olmaz. Ancak onun sahtekarlığını yapabilir. Hakikaten olmaz. Peki bu böyle bir nimetin şükrü gerekli mi? Gerekli. Her nimetin şükrü gerekli. Böyle büyük bir nimetin şükrü haydi gerekli. O halde İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, şekli miras nimetinin şükrü manevi mirasıyla süslenmek. Bu ise Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem tam olarak tabi olmakla ancak mümkün olur. Demek manevi mirastan maksat sadece ilim elde etmek değil, o ilimle de amil olmaktır. Peygamber aleyhisselamın sünnet-i seniyyesini öğrenmek ve tatbik etmekle olur. O halde size düşen emir ve yasaklarda Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmaktır. Bu tabi oluş ona tam anlamıyla muhabbet beslemenin bir parçasıdır. Seven sevdiğine itaat eder. Manevi miras meselesinde tabi ilim dedik. İlimle, ilime tabi olmak dedik. İlim amel edildiği kadarıyla insan alimdir. Yoksa bildiği kadarıyla alim değildir. E şimdi C D'lere her türlü bilgi yükleniyor. Basıyorsunuz şimdi internette Google'a, her türlü bilgi önünüze geliyor. Şimdi Google alim mi? C D alim mi? Değil.
Kitap alim mi? Değil. Kitap ilmin vasıtası. Alim kim? Bildiğiyle amel eden. Ne kadar amel ediyorsan o kadar alimsin demektir. Bu meselede Gavs-ı Kasreve Hazretlerinin çok latif bir e, kıssası var. Burada da tabii uyanık olmak lazım. Efendimiz Aleyhisselam'a manevi miras da tam varis olmak lazım. Yarım varis olmamak lazım. Ekser hocalar bu hususta yanılıyorlar. Zahiri ilimleriyle Efendimiz Aleyhisselam'a tam varis olduklarını zannediyorlar. Halbuki öyle değil. Nereden anlıyoruz? İşte şu hadiseden. Bir sofi ayakkabıcı. Ona bir molla geliyor, hoca. İşte bizim batıda hoca diyorlar. Doğumuzda molla diyorlar. Daha ileri seviyede olanlara seyda diyorlar. Diyelim bu seyda olsun. Ee, geliyor, düğünüm var. Bir hafta içinde bana bir ayakkabı e, yapıp yetiştirmeni rica ediyorum diyor ve sipariş veriyor bizim Sofi'ye. E şimdiki gibi fabrikasyon ayakkabı yok o zaman. Elle yapılıyor. Sipariş usulü. Ustalar var. Demek Sofi geçimini öyle temin ediyor. O da tabii Gavs'ın muhabbetiyle dolu bir Sofi. Seyda'nın da o hocanın da Sofi olmasını istiyor. Gavs'la tanışmasını istiyor. Ona diyor ki ben senin ayakkabını bir haftaya yetiştiririm ama bir şartım var. <laughs> O da para pul zannediyor. Nedir söyle diyor. Gavs Hazretlerine bir ziyarete gideceğiz seninle diyor. Benden ziyarete geleceksin. Gavs-ı Kasrevi Hazretlerine, Kuddise Sirruh. Olur diyor o da. Ziyarete gidiyorlar. Gavs Hazretleri onları divana gönderiyor. O Sofi'ye de bir sabah kahvaltısı gönderiyor onlara önce. Sabah kahvaltısında işte e, mutat yiyecekler var. Bir de yoğurtla bal var. Kahvaltı bittikten sonra o hoca bizim Sofi'ye diyor ki, rehber Sofi'ye, burada adet midir kahvaltıda yoğurtla bal yemek diyor. O da hayır, ben yıllardır gelirim, ilk defa bir sabah kahvaltısında yoğurtla bal çıktı diyor, o size çıktı. Meğer o hoca işte insan hali, ya o Gavs'la, Gavs ise onun adetiymiş her sabah yoğurtla bal yemek. Bizim kahvaltı versin, kahvaltıda yoğurdumuzla balımız da gelsin demiş. Öyle kalbinden geçirmiş. Neyse, kalbinden geçirdiğinde Allah ona göndermiş Gavs'ın eliyle. Rızkı veren Allah. Demek ki Nasibi var ki işi kolay. Gavs Hazretleri gelmiş, ona sohbet etmiş. Buyurmuşlar ki, hoca, bir insan ölse, senin baban ölse, e, onun malının yarısını sana verseler, bu hak mıdır, doğru mudur demiş. O da hayır demiş. Varis mirasa tamamına sahip olmalı. Yarısı verilmezse olmaz. Haksızlık olur demiş. Varisin elinden, varislerin elinden mirasın yarısını alıp yarısını vermek diye bir şey olmaz şeriatta demiş. Peki demiş, Peygamber aleyhisselam dünya mirası bırakmadı. Peygamber aleyhisselam manevi miras bıraktı. O bıraktığı miras da ilim mirasıdır. Sen ilmin zahiri kısmını elde etmişsin. Tefsir, hadis, fıkıh, değil mi? Arapça, Arap edebiyatı. Bunları öğrenmişsin. Bir de Peygamber aleyhisselam bıraktığı ilim mirasının içinde manevi ilimler var. Kalp ilmi var. Tasavvuf ilmi var. E bunlardan hiç hakkını almamışsın. Yarım varis olmuşsun. Şimdi oldu mu bu dedi sana. Senin yani Peygamber aleyhisselama yarım varis olman layık mı? Dedi. Hoca uyandı. Çünkü kendi dedi ki yarım varis olmaz. Noksan olur. Kendisinden noksan olduğunu anladı. Şimdi ona nasıl tam varis olacağını anlatıyor Gavs Hazretleri. Gene bir e, ibretle, misalle. Şu pencereden dışarıda bir ağaç var. Bak hoca dedi ona. Bu ağaç ham dedi. Meyve ağacı. Bunu ziraat aşısıyla has bir e, ağaçla aşılasak, bunu kessek, kessek, getirsek, ziraat aşısını buna yapıştırsak, çamurla sarsak, iple etrafını sarsak, bu ağacın meyvesinin şekli, tadı değişir mi? Güzelleşir mi? Hamken hasa çevrilir mi? E çevrilir. Kurban demiş, çevrilir. Aşılamakla ham meyve has olur. Değil mi? Yaprakları da geniş olur. Meyvesi de tatlı olur. Meyvesi de daha iri olur. E odun oduna fayda veriyor da, Allah'ın izniyle odun oduna fayda veriyor da, insan insana fayda vermez mi demiş.
Yani şimdi yarım varisinde de kabul ettirdi. Diğer varisi de diğer ilmi de nasıl alacağını ona gösterdi. Yani o ilimde bizim vasıtamızla intisap edersen sana öğretiriz dedi. O hoca da hem yoğurdu ye, balı ye, hem bu kadar sohbeti dinle. Allah'ın tevfik hidayeti de ulaşmış ki tövbe etmiş, o da gavsa bağlamış. İnşallah tam varis olma yoluna girmiş. Demek ki manevi mirasta da tam varis olmak lazım. Allah dostlarının kapısına gitmeyen hocalar yarım varistir. Allah dostlarının kapısına gidip de zahiri ilimleri tahsil etmeyen salihler, onlar da yarım varistir. Tam varis kimdir? Hem şeriatın ilimlerini biliyor, fıkıhı biliyor, tefsir, hadis, aletleri, usulleri, hem de kalp ilmini, tasavvufu biliyor. Marifet sahibi. Mektuba devam edelim. Miras meselemiz tamamlandı. Şimdi demek ki seven sevdiğine itaat eder buyurdu. Tabi olabilmek için tam anlamıyla muhabbet beslemek lazım dedi Efendimiz Aleyhisselam'a. Tam anlamıyla muhabbetin alametine, demek ki muhabbet de tam olacak. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarına tam anlamıyla buğz etmek ve ona muhalif olanlara düşmanlık göstermektir. Muhabbette hileye yeri yoktur. Çünkü artık seven sevgiliye vurulmuş bir kara sevdalı olup ona muhalefete katlanamaz. Ve sevgilinin muhaliflerine meyletmeye de tahammülü yoktur. Onlara herhangi bir şekilde yumuşak davranamaz. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olmak mecburiyetimiz var. Varis olmak onu icap ettiriyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam sünnetini bil, yapma. Böyle bir varislik yok. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesini öğren ve tatbik et. Varis olmak bu. E bunu, bu tabi olmak için ne lazım? Tam muhabbet lazım. Efendimiz Aleyhisselam'a tam muhabbeti olmayan tam varis olamaz. Tam ittiba edemez. Tam muhabbetin alametine Efendimiz Aleyhisselam'ı, dinini, sünnetini, onunla alakalı her şeyi sevmenin yanında ona muhalif olanları, ona düşmanlık edenlere de buğz etmektir. Demek bu sevgi tek bacaklı değil, çift kanat. Bir tarafta müsbet, sev, müsbet tarafı var sevginin, sevmek, kabullenmek, tasdik etmek. Öbür kanatta Efendimiz Aleyhisselam'a ve sünnetine muhalif olanlara buğz etmek. Bu tarafta varım, bu tarafta yokum. Yok öyle bir şey. O tam tam bir muhabbet değil, noksan.
Yani şimdi herkes böyle sevme peşinde ya. İyi, sevmek tabii ilk rükün. İkinci rükün daha var. Sevginin ispatı hem ittiba etmekle gerçekleşir, hem de sevilene muhalif olanlara buğz etmekle gerçekleşir. Eğer buğz yoksa o sevgi iddiası noksan. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ı sevip de, sevdiğini iddia edip de, ona tabi olup da Peygamber Aleyhisselam'ın muhaliflerine, düşmanlarına buğz etmeyen bir insan, onları seven insan, buğz etmeyen onlara seviyor demektir. Bu iki sevgi bir arada olmaz. Bir kimseyi sevenle bir kimseye düşman olanı hem onu sevmek hem düşmanını sevmek bu zıttır. Bu iki zıt bir araya gelmez. Birbirine zıt iki şeyin sevgisi bir araya gelmez. Çünkü zıtları birleştirmek muhaldir. Yok, olmaz. Muhal demek o. Mümkün değil. Hatta onlardan birine sevgi göstermek diğerine düşmanlık yapmayı götürür. Çok iyi düşünmek ve fırsat elden gitmeden geçenleri telafi etmek gerek. Zira fırsat kaçarsa ortada pişmanlıktan başka bir şey kalmaz. Şimdi bütün bunlar bize bu dünyada lazım. Öldükten sonra zaten her şey ortaya çıkacak ve bir şey telafi etme şansı olmayacak. Onun için buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri iki beyit. Sabah olduğunda aşikar olur gün gibi herkesin geceyi kiminle geçirdiği. Göreceksin toz kaybolduğunda at mıdır bineğin yoksa merkep mi? Şimdi Peygamber Aleyhisselam'a tam muhabbetin ve tabi olmanın diğer bir alameti daha veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Şimdi birinci alamet neydi? Onun muhaliflerine ve düşmanlarına buğz etmek, hatta hatta düşmanlık etmek. İkincisi, dünyaya aldanmamak. Dünya malı aldatıcıdır. Ahirette ve ebedi hayatta göreceğin muamele o mala göre gerçekleşecektir. Eğer bu sayılı günlerde öncekilerin ve sonrakilerin efendisi Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak mümkün olursa ebedi kurtuluş umulur. Yoksa kim olursa olsun ve hangi hayırlı işleri işlerse işlesin hüsran içinde hüsran vardır. Gene bir beyit. Arap olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem efendisidir iki cihanın. Kapısında toprak olmayana yazıklar olsun.
Evet, Peygamber Efendimiz'e uymak, bahtiyarlığına ulaşmak, dünyayı tamamıyla terk etmektir. Öyle olsaydı çok zor olurdu. Aksine mesela farz olan zekat eda edilirse dünya terk edilmiş sayılır. Böylece dünyanın zararından kurtulmuş olur. Çünkü zekatı verilen malda zarar olmaz. Dünya malını zarardan korumanın çaresi zekatını vermektir. Her ne kadar dünya malını bütünüyle terk etmek daha evla ve daha faziletliyse de zekatı vermek onun yerine geçer. Gene bir beyit. Gökyüzünü arşla kıyaslarsak aşağı düşer, toprakla kıyaslarsak ne kadar yüksektir. Demek ki Peygamber aleyhisselama tabi olmak, ona manevi varis olmak, ona muhabbet etmenin ikinci alameti dünyayı hükmen terk etmektir. Haramları terk eden, mekruhları terk eden ve farzları, vacipleri, sünnetleri yerine getiren insan dünyayı hükmen terk etmiş sayılır. İmam Rabbani Hazretlerinin daha önceki derslerimizde bir mektubunda bu mesele teferruatıyla açıklanmıştı. Onu oraya havale ederek böyle söylüyoruz. Diğer bir husus da şu, bu da çok önemli. Bütün gayreti şer'i hükümleri yerine getirmeye, alim ve salih zatlardan oluşan şeriat ehline saygı göstermeye sarf etmek, şeriatı yaymak için çalışmak, heva ve heveslerine uyanları ve bidatçıları aşağılamak gerekir. Çünkü hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, men vekkara sahibe bid'atin fakat e'ane ala hedmil İslam. Her kim bid'at sahibine saygı gösterirse İslam'ın yıkılmasına yardım etmiş olur. Peygamber aleyhisselamın dinine yeni şeyler çıkaranlar, taat ve ibadetlere yenilikler ilave edenler, Kur'an'da, sünnette ve ehl-i sünnet ulemasının bildirdiği hususlarda olmayan hususları ortaya çıkaran kimseler bidatçidir. Kendi kafasına göre, reyine göre Kur'an'ı yorumlayan, hadislere kıymet vermeyen, Peygamber aleyhisselamı tazim etmeyen, sünnetine riayet etmeyen kimseler bid'atçidir. Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin bildirdiği şekilde hareket etmeyen, onları beğenmeyen, onlara yukarıdan bakan kimseler vasfı, titri ne olursa olsun bidatçidir. Bunlara saygı gösteren, bunlara itibar eden, bunlara kıymet verenler de Peygamber Aleyhisselam'a tabi olmak mertebesinden düşer. Onları aşağılayan, onlara buğz eden, onlara kıymet vermeyen Peygamber Aleyhisselam ve ashabının ve ehl-i sünnetin yolundadır. Evet, demek ki bid'atçı kimselerden de uzak durmak lazım. Onların eserlerini okumamak lazım. Onların programlarını izlememek lazım. Aksi takdirde izlemekle, okumakla, onlara tiraj kazandırmakla destek vermiş oluruz. Bu da Peygamber Aleyhisselam'ın muhabbetine zıttır, sünnetine muhaliftir, manevi mirasçılıktan insanı düşürür. Netice, daha fazla ne yazalım diyor. O kadar kolay mı ki suada ulaşmak, dağları aşmak, vadileri geçmek gerek. Bizim de işte geçeceğimiz vadiler bunlar. Allah geçmeyi, bu şekilde hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.